Yine P noktasının durumu ile ilgili başka bir sorumuz var. Bir dalga leğeninde aynı fazda çalışan S1, S2 titreşim kaynaklarının ürettiği dalgaların dalga boyu 2 santimetredir. Bu dalgaların girişim desenindeki bir P noktasının kaynaklara olan uzaklıkları PS1 29, PS2 23 santimdir. Buna göre burada seçilen P noktası hangi girişim çizgisi üzerindedir? Hemen kaynaklarımızı çizelim. S1 ve S2 kaynakları. Seçilen P noktası burada. P noktasının S1 kaynağına olan uzaklığı 29 cm, S2 kaynağına olan uzaklığı da 23 cm. Yine kaynaklara olan uzaklıkları verildiği için basit bir şekilde hemen farklarını alarak yol farkını hesaplayabiliriz. Yol farkı eşittir mutlak değer içinde PS1 eksi PS2. PS1 değeri 29, diğeri de 23. Buradan yol farkı eşittir 6 cm olacaktır. Dediğimiz gibi bunun tam sayı ya da buçuklu olmasının önemi yok. Önemli olan deneydeki dalga boyunun tam katı mı buçuklu katı mı? O bilgi önemli. Hemen deneydeki dalga boyuna bakıyoruz 2 cm. Yol farkına bakıyoruz 6 cm. Görüldüğü gibi birbirinin 3 katı. 3 tam katı olduğuna göre o zaman P noktası kesinlikle bir katar noktasıdır. Dolayısıyla biz burada katar noktaları katar çizgilerinden geçeceği için, dalga katarlarından geçeceği için düğüm çizgisi olan şıkları eleyebiliriz. Şimdi P'nin katar noktası olduğunu öğrendik. Fakat acaba P noktası kaçıncı dalga katarı üzerinde bir nokta? Onu bulmak için de dalga katarının genel formülünden faydalanalım. Delta S eşittir N çarpı lambdaydı. Delta S'i 6 cm bulduk. Kaçıncı olduğunu bulmak için n'inci olduğu için n'i aynen bırakıyorum. Lambda da burada 2 cm verildiği için yerine yazarsak görüldüğü gibi n eşittir 3 çıktı. Demek ki o zaman bu P noktası 3. dalga katarı çizgisi üzerindedir diyebiliriz. Buna göre sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Bu arada dikkat edelim, burada maksimum ve minimum şeklinde de ifade edilmiş. Dalga katarı maksimum genlikte titreşen noktalardan oluştuğu için maksimum ismiyle de bilinirken düğüm çizgileri de tepe ile çukur birbirlerini sönümlediğinden dolayı minimum genlikte titreşen, yani sıfır genlikte olan minimum noktalardır. Bu şekilde de isimlendirmek mümkün. Sıradaki sorumuzda sabit derinlikteki bir dalga leğeninde aynı fazda ve eşit frekansta titreşen iki dalga kaynağı ile yapılan girişim deneyinde 3. düğüm çizgisi üzerinde bulunan bir noktanın kaynaklara olan uzaklıkları farkı aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Bu biraz önceki sorularımızdan farklı olarak bize sonucu vermiş, delta S'i soruyor. Bu P noktasının 3. düğüm çizgisi üzerinde bulunduğunu biliyoruz. Hatırlayacağınız gibi düğüm çizgileri üzerindeki noktaların yol farkı deneydeki dalga boyunun buçuklu katıydı. Deneydeki dalga boyu lambda olarak verildiğine göre bunun buçuklu katı olmalı. Dolayısıyla hemen B ve D seçeneklerini eleyebiliriz. Çünkü onlar deneydeki dalga boyunun tam katı.
Peki acaba delta S'i nasıl bulabiliriz? Hemen düğüm çizgisi olduğu için düğüm çizgisinin genel formülünü yazıyorum. Delta S eşittir buçukluk katı olduğu için n-1 bölü 2 lambda. Formülümüz bu. Dalga boyu lambda olduğu için lambdayı yazdık. Bize 3. düğüm çizgisi üzerinde dediğinden dolayı n yerine 3 yazarak devam ediyorum. Amacımız delta S'i bulmak. Buradan delta S eşittir 3 eksi 1 bölü 2 lambda. 3'ten 1 bölü 2 çıkarsa 2,5 kalacaktır. Lambda ile çarptığımızda da 2,5 lambda yapar. Dolayısıyla biz buradan delta S'in 5 bölü 2 lambda olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Bu sorumuzda da aynı fazda çalışan eşit genlikli iki noktasal kaynak dalga leğeni içerisinde lambda eşittir 4 cm dalga boylu dalgalar üretmektedir. Birinci kaynaktan 34 cm uzaklıktaki bir P noktası dördüncü düğüm çizgisi üzerinde olduğuna göre P noktasının ikinci kaynağa olan uzaklığı kaç santimetre olabilir? Bu da oldukça güzel bir soru tarzı. İki ihtimal var. Bu iki ihtimalin neden iki ihtimal olduğunu ve soruyu nasıl çözmemiz gerektiğini hemen burada görelim. Şimdi ilk olarak rastgele bir P noktası seçilmiş ve bu P noktasının kaynaklardan birine olan uzaklığı 34 cm olarak verilmiş. Örneğin bu kaynağa olan uzaklığı 34 cm olsun. Zaten iki ihtimal aslında buradan geliyor. Diğer kaynağa olan uzaklığı da 34 olabilir. İşlemi bir buna göre bir de diğerine göre yapmamız gerekiyor. Ama biz şimdi birine göre yapalım, zaten diğerine göre yorum yapmamız kolay olacak. Örneğin buna olan uzaklığı 34 cm olsun. Diğerine olan uzaklığını bilmiyoruz. Soruda zaten bize onu soruyor. Şimdi burada bu P noktasının dördüncü düğüm çizgisi üzerinde olduğunu biliyoruz. Düğüm çizgisi üzerinde olduğuna göre bu deneydeki dalga boyunun buçuklu katı olmalı P noktasının bulunduğu yerdeki yol farkı. O zaman biz düğüm çizgileri için yol farkı formülünü yazalım. Delta S eşittir n eksi 1 bölü 2 lambdaydı. Bu P noktasının yol farkını bulmak amacımız delta S eşittir n yerine dördüncü düğüm çizgisi dediği için 4. Deneydeki dalga boyu yerine de 4 cm verildiği için 4 yazılırsa buradan delta S'in değerini 4'ten 1 bölü 2'yi çıkardığımızda 3,5 kalacaktır. Onu da 4 ile çarptığımızda 14 yapar. Dolayısıyla buradan delta S yol farkını 14 cm olarak bulabiliriz. Şimdi tekrar şeklimize geri dönelim. Burada P noktasının yol farkı görüldüğü gibi 14 cm olmalı. O zaman buradaki şekildeki K1 kaynağına olan uzaklığı 34 cm ise bu uzaklıkla şu uzaklığın farkının 14 cm olabilmesi için K2 kaynağına olan uzaklığı 34'ten 14 çıkarılırsa 20 cm olabilir. Görüldüğü gibi şu anda yol farkı 34'ten 20 çıktı. Aradaki fark 14 oldu ve istenilen şart sağlanmış oldu. Fakat şıklara baktığımızda görüldüğü gibi 20 santimetrenin olmadığını görüyoruz. Çünkü iki tane ihtimalimiz olduğunu söylemiştik.
Buradaki bir diğer ihtimal de şu olabilir. Yol farkı 14 olması şu durumda da mümkün. 34'ün üzerine 14 eklediğimizde 48 santimetre yapacaktır. Dolayısıyla P noktası K2 kaynağına 48 santimetre uzaklıkta olduğunda da 48'de 34'ün farkı yine görüldüğü gibi 14 santimetre çıkacaktır. Yani buradaki iki ihtimalin sebebini şu şekilde açıklamak mümkün. Burası K1, burası da K2 kaynağı ise P noktası merkez doğrultusuna göre sağ tarafta bir noktaysa tabii ki K1'e uzak, K2'ye yakın olacak. Fakat bu P noktasının dördüncü düğüm çizgisi üzerinden geçtiği bize söyleniyor ama merkez doğrusunun sağındaki dördüncü düğüm çizgisinden mi yoksa simetrik olduğu için solundaki dördüncü düğüm çizgisinden mi geçiyor? Bu bize söylenmemiş. Dolayısıyla biz bu P noktasının şurada olması ihtimalini de düşünmeliyiz. Bu durumda K1'e olan uzaklığı küçük, K2'ye olan uzaklığı büyük olacaktır. Tabi bu da bizim 34'ün üzerine ya 14 eklememiz ya da 14 çıkarmamız anlamına geliyor ki aradaki fark 14 olsun. 14 çıkardığımızdaki 20 sonucu şıklarda yok. Zaten olabilir denilmiş. 14 eklediğimizde 34'e 48 yaptığı için onun şıklarda verildiğini görüyoruz. Buna göre sorumuzun cevabı E seçeneği olmalıdır. Sıradaki sorumuz da biraz daha ayrıntılı bir soru. Hatırlayacaksınız katar noktalarını şu şekilde ifade etmiştik. Çift tepenin ya da çift çukurun kesiştiği noktaları katar noktaları olarak gruplandırmış ve onları tek bir grup. Tepe ile çukurun kesiştiği grubu da işte düğüm noktaları, düğüm çizgileri olarak ifade etmiştik. Şimdi katar noktaları ile ilgili biraz daha ayrıntılı bir soru bu sıradaki. Bir P noktasının katar noktası mı değil mi onu bulmamızı, aynı zamanda bir de acaba katar noktası ise çift tepeden oluşan bir katar noktası mı yoksa çift çukurdan oluşan bir katar noktası mı bunu bulmamızı istiyor. Şimdi sorumuzu okuyalım. Aynı fazda çalışan noktasal ve özdeş S1, S2 dalga kaynakları ile yapılan girişim deneyinde bir P noktasının kaynaklara olan uzaklıkları 7,5 ve 4,5 lambda olarak ölçülüyor. Kaynaklar lambda dalga boylu dalgalar ürettiğine göre kaynaklar üzerinde tepe olduğu anda P noktası için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi burada P noktasının ilk olarak nasıl bir nokta olduğunu bulmaya çalışalım. Hemen P noktasının yol farkını alıyorum. Kaynaklara olan uzaklıkları farkı 7,5 lambda eksi 4,5 lambda görüldüğü gibi 3 lambdaya karşılık geliyor. Delta S 3 lambda, yani deneydeki dalga boyunun tam 3 katı. Dolayısıyla 3 tam katı olduğuna göre bu bir katar noktası olmalı. Hemen formülde yerine koyarsak kaçıncı katar üzerinde olduğunu da bulabiliriz. Delta S 3 lambda, deneydeki dalga boyu da lambda. Buradan lambdalar sadeleştiğinde n eşittir 3. dalga katarı çizgisi üzerindeki bir nokta.
Şimdi P noktasının bu şekilde olduğunu bulduk. Soruda 3. dalga katarı olarak verilen şıklara baktığımızda hem B seçeneğinde hem de C seçeneğinde 3. dalga katarı üzerinde, katar çizgisi üzerinde olduğunu vermiş. Ama dikkat edelim, bir ayrıntı var. Acaba bu katar noktası çift tepeden mi oluşuyor, çift çukurdan mı oluşuyor? Buna nasıl karar vereceğiz? Bunu bize sorunun soru cümlesindeki bir ipucundan faydalanmamız gerekiyor. Bunu bize aslında o söyleyecek. O söylenmeden tabii ki bunu bulmamız mümkün değil. Çünkü ikisi de olabilir. Çünkü P noktasının bulunduğu yer sürekli değişiyor. Orası bir çift tepe, bir çift çukur, bir çift tepe, bir çift çukur şeklinde sürekli maksimum genlikte titreşiyor. Acaba biz hangi anı almalıyız? Yani tepedeki anını mı yoksa çift çukur halindeki anını mı? Tabii buna da bir referansa göre belirlemeliyiz. Soruya dikkat edelim. Diyor ki bize kaynaklar tam tepe ürettiği anda P noktasının durumunu bize soruyor. Şimdi buna göre hemen yol farklarını da bildiğimize göre çift çukur mu çift tepe mi olduğunu çizerek bulmamız mümkün. Kaynaklar tam tepe ürettiği anda denilmiş. Dolayısıyla S2'nin olduğu yere bir tane tepe çiziyorum. Bundan sonraki bir tepe tabii ki tepe tepe arası bir dalga boyu olduğu için şekildeki noktada bulunsun. Buna göre sıralamaya devam ettiğimizde bir sonraki tepe şekildeki noktada, bir sonraki tepe şekildeki noktada ve bir sonraki tepe de şekildeki noktada olacak. Dikkat edilirse bunların hepsinin arasındaki uzaklık bir dalga boyu kadar ve şu anda 4 lambda kadar gitmiş olduk. Yalnız soru bize P noktasının S2 kaynağına olan uzaklığını 4,5 lambda vermiş. Biz 4 lambda kadar geldik. Dolayısıyla P noktasından bir yarım lambda daha gittiğimizde, yani şekildeki mesafenin lambda bölü 2 olduğu durumda görüldüğü gibi 4,5 lambda olmuş olacak. Tabii bir tepeden lambda bölü 2 kadar uzaklıkta bulunan yer tabii ki bir dalga çukuru olacaktır. Görüldüğü gibi S2 kaynağı tepe ürettiği anda P noktası bir çukurun üzerinde. Aslında sorumuzun cevabı çıkmış oldu. Zaten P noktasının katar noktası olduğunu bildiğimizden dolayı hemen orada çukur S2'nin çukuru bulunduğuna göre S1'in de çukuru olmalı ki çukur çukur birleşmiş olsun. Dolayısıyla biz P'nin çift çukur olduğu sonucuna bu şekilde ulaşabiliriz. İstenirse bu çizilebilir. S1'e de yine aynı şekilde bir tepe ürettiği anda tepe çizgisi çizildiğinde 7 lambdaya uygun gelecek şekilde bu aralık çizildiğinde hemen şuradan hesaplayalım. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda, 5 lambda, 6, 7 lambda ve daha sonra bir yarım lambda kadar daha gittiğimizde de görüldüğü gibi bir lambda bölü 2 kadar daha gidildiğinde burası yine S1 kaynağının ürettiği bir çukur noktasına karşılık geldiği için görüldüğü gibi P'nin çift çukur olduğunu tayin edebiliriz. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir.